Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif teşrif etti. Allah Teala hepimiz hakkında, ümmet-i İslam hakkında onun bereketini semadan sağanak sağanak yağdırsın inşallah. Oruç tutuyoruz. En zor anımızda ibadet, bu büyük ibadet karşımıza çıksın. Mahşer günü kurtuluşumuza vesile olsun diye oruç tutuyoruz. Fakat Ramazan-ı Şerif'te oruç tutarken yapmış olduğumuz altı tane büyük hata var. Eğer bu hatalara dikkat etmezsek o zaman orucumuzun bereketine dünyada nail olamayız. O oruç bizi ahirette de kurtaramaz kardeşlerim. Alimler o büyük hatalara dikkat çektiler. Başta İmam Gazali Hazretleri, daha başka alimler bunları sıraladılar, saydılar. Fıkıh kitaplarına, ilmihal kitaplarına baktığınız zaman el-imsaku anil ekli ve şurbi vel cima. Yemek, içmek, ailevi beraberlik, birliktelik orucu bozar, bu yazar. Fıkıh bunu söyler. Ama bir de onun ötesinde orucumuzu yaralayan, parçalayan, Allah Teala katına ulaşmasına engel olan, mani olan durumlar var, hususlar var. Bunlar orucun önünde büyük engeller kardeşlerim. Peki nedir onlar? Birincisi gazzul basar. Oruç tutan bir Müslüman ağzına bir lokma ekmek koymuyor. Kendi kazanmış, helalinden almış, getirmiş ama yemesi gündüz caiz değil. İmsaktan iftara kadar orucu bozulur. Bilerek yerse kefaret gerekir. Peki lisanımızı, dilimizi, midemizi helal olan gıdalardan koruyoruz da ya Allah Teala harama bakmayı yasaklamış. Erkek kardeşim harama bakıyorsa, bakmaması gereken bir şeye bakıyorsa, bir kadına bakıyorsa, ahlaksız bir görüntüye bakıyorsa, hanım kardeşim bakıyorsa, o zaman orucunu yaralıyor, orucunu parçalıyor demektir. İkinci olarak lisanımızı, dilimizi koruyacağız. Ya helal olan şeylerden koruyoruz, sudan koruyoruz, ekmekten koruyoruz. Peki ya kardeşim, yalan haram, gıybet haram, dedikodu haram, iftira haram, oruç tutan bir Müslüman nasıl olur da dilini bunlarla kirletir? Onun için Hazreti Sufyan diyor ki, İnnel gîbe tufsidu savme. Gıybet orucu bozar diyor. Yani fukahaya göre bozmaz ama evliyaya göre bozar. Çünkü yemek yemek normal bir davranış, ameliye. Ama Ramazan-ı Şerif'te oruç tutanlar için haram oluyor. Peki ya gıybet nasıl helal olabilir? Elbette o evleviyetle haram. Müslüman kalbine, ruhuna, bütün organlarına, hasselerine bu duyguyu nakşedecek kardeşlerim. Lisanımızı her türlü kötü ifadeden koruyacağız. Üçüncüsü, kulağımızı koruyacağız. Yani isyan türküleri, şarkıları dinlemeyecek. Gıybet meclislerinde, dedikodu meclislerinde oturmayacağız. Gelin kaynana, kaynana gelin aleyhinde konuşuyor. O kardeş o kardeş aleyhinde konuşuyor. Onlar diyeceksiniz ki beni bunlara şahit tutmayın. Ben oruçluyum. Ben bütün organlarımla oruç tutmak, Rabbime teslim olmak istiyorum. Yapmayın diyeceksiniz onlara. Çünkü semma'ûne lil kezibi ekkâlûne lis-suhti. Allah Azze ve Celle haram yiyenlerle beraber yalana kulak verenleri birlikte zikrediyor. Yani onlar aynı yerde duruyorlar. Ha orada birisi haram yemiş, öteki yalanı dinlemiş, isyan türkülerine kulak vermiş. Ekrandan, sosyal medyadan onları işitmiş. O halde bunun orucu yaralanmıştır. Bu oruç parçalanmıştır. Üçüncü olarak bundan uzak duracağız. Dördüncüsü kardeşlerim, ellerimiz, ayaklarımız, onlar Allah Teala isyan olan yerlere gitmeyecek, dokunmayacak, teşebbüs etmeyecek. Ayağımızla nerede Allah Teala isyan ediliyorsa oraya gitmeyeceğiz. Ayaklarımızla oruç tutacağız. Ellerimizle oruç tutacağız. Müslüman bir erkek namahrem bir kadınla tokalaşmaz. Uzak duracağız. Ayşe annemiz radıyallahu anh'a öyle buyuruyor. La vallahi ma messet yedun nebiyyi yedemraatin. Allah Teala yemin olsun ki Peygamber aleyhisselamın eli namahrem hiçbir kadın eline değmedi. Beşinci olarak kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala'nın yemekle dolan karınlara buğz ettiğini haber veriyor.
Oruç tutuyoruz, aç kalıyoruz, susuz kalıyoruz, nefsimizi aç bırakarak terbiye ediyoruz. Ey nefis diyoruz, bak bunlar senin, sen kazandın bu suyu, bu ekmeği sen kazandın ama senin sahibin var, Allah Azze ve Celle. O müsaade etmeyince işte bunları yiyemezsin. Nefsimize bunu söylüyoruz. Fukara var, zavallılar var, çadırda şimdi iftar edecek muhacirler var. Onların halini anlamaya çalışıyoruz. Bunun için oruç tutuyoruz. Peki o zaman iftar sofrasında yemekler, çorbalar çeşit çeşit, salatalar, tatlılar çeşit çeşit olursa, karnımızı doldurursak yemekle, o zaman Allah Teala öyle bir karna, öyle bir karnın, midenin sahibine buğz eder. Efendimiz Aleyhisselam buna işaret ediyor. İmam Gazali Hazretleri buyuruyor ki, orucu hissedelim iyiliklerimize kadar. Onun için gündüz Müslümanlar, müminler uyumasınlar, aç kalsınlar. Yani oruçluyken açlar zaten. O açlığı hissetsinler ki nefisleri onların ayakları altında olsun. Peki ya iftar sofralarında Ramazan dışında yemediklerini yiyerek orucu tersine çevirmesinler. Hani aç kalıp aç olanların halinden anlayacaktık. Kıtlık yıllarında Hazreti Yusuf Aleyhisselam devletin merkezinde her türlü imkan olmasına rağmen aç dolaşırmış. Sofradan doymadan kalkarmış. Mazlumların, aç olanların evine ekmek götüremeyen babaların halini anlamak için. Ramazan-ı Şerif de o değil mi kardeşlerim? Sultan da oruç tutuyor, fakir de oruç tutuyor. Sultan, yani sofrasında zengin bir adam. Her şey olan birisi aç kalarak aç olan insanların halini anlıyor. O halde beşinci olarak buna dikkat ediyoruz. Altıncısı, orucu tutunca, iftar edince Allahümme leke sumtu ve ala rızkike aftartu. Ya Rabbi birileri görsün, alkışlasın diye değil. Sadece ve sadece senin rızana nail olabilmek için oruç tuttum. Verdiklerinle de helal olanlarla işte şimdi orucumu açıyorum ya Rabbi. Müslüman bunu söylüyor. Fakat iftar edince Müslümanda derin bir hüzün hali olur. Neden olur?
Mahfiyet onu kuşatır, der ki Allah'ım sen bana bu kadar nimet ihsan eyledin. Gözü verdin, kulağı verdin, yürüyorum, konuşuyorum, çalışıyorum, düşünüyorum. Fakat bu nimetlere karşı sana kulluk yapamadım. Sana gönderecek bir oruç tutamadım. Sana layık, azametine layık, gönderebilecek huzuruna bir namaz eda edemedim diye Müslümanda böyle bir hal olur. Acaba Rabbim orucumu kabul etti mi diye. Kardeşlerim, altı tane büyük hata var. Birincisi, gözümüze sahip olamamak, yani harama bakmak oruçluyken. İkincisi, yalan, gıybet, dedikodu, bunlarla lisanı kirletmek. Üçüncüsü, Allah Teala'ya isyan olan şeyleri kulakla dinleyerek orucumuzu yaralamak, parçalamak. Dördüncüsü, elimiz ayağımızla oruçluyken Allah Teala'ya isyan olan yerlere gitmek. Beşincisi, oruçtaki o manayı tersine çevirecek şekilde iftar sofrasında karnımızı tıka basa doldurmak. Evde Müslümanlar eşlerine şunu demeyecekler: Neden beş çeşit yemek yapmadın? Salata, çorba, yanında bir şey daha varsa yeter kardeşim. Efendimiz Aleyhisselam'ın sofrasında iki parça yemek olurdu. Altıncısı bir mahfiyet hali olacak. Acaba Allah Teala orucumuzu kabul etti mi diye. Yani oruç tutmanın şımarıklığında olmayacak Müslüman. Ya Rabbi sana layık olan bir ibadeti yerine getiremedim diye korkuyla umut arasında beynel havfi ve reca, yani böyle bir hayatı olacak. Kardeşlerim, İnşallah Ramazan-ı Şerif'te bu hakikatleri dikkat edersek o zaman bambaşka bir oruç tutmuş olacağız. Evet, fukahaya göre yemek yemek, su içmek, ailesiyle kişinin beraber olması, bunlar orucu bozar. Ama bahsettiğim hususiyetler eğer onlara dikkat edilmezse oruç paramparça olur. Allah Teala katında, huzurunda o orucun bereketini göremeyiz. Ramazan-ı Şerif'e başlarken o altı büyük hataya dikkat edelim, onlardan uzak duralım ki tutmuş olduğumuz oruç dünyada hayatımıza bereket olarak, rahmet olarak dönsün, ahirette kurtuluşumuza vesile olsun. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun kardeşlerim. Allah Teala'ya emanet olunuz.